Merhaba arkadaşlar, bir diğer yapısal analiz sorusuyla devam ediyoruz. Böyle gördüğümüz bir düzlemsel kafes sistemi var ve bu kafes sisteminde arkadaşlar tüm çubuklardaki kuvvetleri belirlememiz istenmiş. Burada kesim metodunu uygulayamayız. İsterseniz uygularsınız fakat işinizi uzatabilir. Onun için düğüm noktaları metodunu kullanacağız. Öncelikle tepki kuvvetlerini belirlememiz gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi D noktasında DY tepki kuvveti oluşacak. Burada pinli bir bağlantı var. Fy ve Fx tepki kuvvetleri oluşacaktır arkadaşlar. Şimdi denge denklemlerimizi yazıyoruz. Toplam Fy eşittir 0. Yukarı yönü ben artı aldım. Baktığınız zaman aşağıya doğru ne var arkadaşlar? Eksi 5 kilonewton, eksi 20 kilonewton, eksi 5 kilonewton, eksi 12 kilonewton, artı dy var, artı Fy var. Bu da eşittir 0 olacak. Dy artı Fy'nin 42 kilonewton'a eşit olduğunu buluruz. Şimdi arkadaşlar toplam Fx eşittir 0 yazacak olursak toplam Fx eşittir 0. Bu yönü artı aldım. Eksi Fx eşittir 0 çıkacaktır arkadaşlar. Buradan da Fx'i 0 buluruz. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir noktaya göre moment almamız gerekiyor. Ya D noktasına ya da F noktasına göre moment alacaksınız. Toplam moment eşittir 0 F noktasına göre. Ben bu yönü artı aldım. Şimdi arkadaşlar F noktasına göre moment aldığım zaman ne var? 5 kilonewton artı yönde çevirecektir. 5 çarpı 6 getirdi 20 kilonewton artı 20 çarpı 3 12 kilonewton var arkadaşlar. Artı 12 kilonewton çarpı 3 ve DY'nin döndürmesi var arkadaşlar. Bu da ters yönde döndüreceği için DY çarpı 6 eşittir 0. Buradan arkadaşlar DY'yi 21 kilonewton, DY artı Fy 42 kilonewton'a eşit olduğu için Fy'yi de 42 kilonewton şeklinde buluruz. Şimdi arkadaşlar şurada tepki kuvvetlerini yerine yerleştiriyoruz. Burası 21 kilonewton. Burası da 21 kilonewton şeklinde bulunur. Şimdi arkadaşlar buradan düğüm noktaları, herhangi bir düğüm noktasını seçebilirsiniz. Yalnız bir şartla şurada seçtiğiniz düğüm noktasında iki tane bilinmeyenin olması gerekir. Baktığımız zaman A noktasında iki tane bilinmeyen var. AB çubuğundaki kuvvet ve AD çubuğundaki kuvvet. D noktasını alacak olursak bakın AD, DB Ve DE çubuklarındaki kuvvet, biz bunu düğüm noktaları metoduyla çözemeyiz. Çünkü 1, 2, 3 tane bilinmeyen var. Aynı şekilde F noktası için, aynı şekilde E noktası için B noktasına baktığımız zaman da arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane bilinmeyen var arkadaşlar. Bunu da çözemeyiz. Ya C noktasından başlayacağız ya da A noktasından başlayacağız. Ben burada A noktasından başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle A noktasını çiziyorsunuz. A noktasını çizdik. Bilinmeyen çubuklardaki kuvvetleri şöyle yazayım. F, A, B. Bilinmeyen çubuklardaki kuvvetleri çeki şeklinde alırsanız sonradan işinizi daha kolaylaştırmış olursunuz. Şöyle arkadaşlar F, A, D çeki şeklinde alıyorum. Fakat neye göre çeki? Bu pine göre çeki alıyorum ve dış kuvveti yerleştiriyorum. Şurada 5 kilonewton şeklinde toplam denge denklemlerini yazarsam arkadaşlar toplam Fx eşittir 0. Toplam Fx'in 0 olduğu durumda arkadaşlar FAB eşit olacak 0'a. Burası AD arkadaşlar. Toplam Fy eşittir 0. Şu yönü ben artı alayım. Burada da bu sefer şu yönü artı alalım. Burada baktığınız zaman arkadaşlar FAD eksi FAD eksi 5 kilonewton eşittir 0. Buradan arkadaşlar FAD'yi eksi 5 kilonewton şeklinde buluruz. Yani bu neye eşit arkadaşlar? Başta yapmış olduğumuz çeki kabulünün yanlış olduğunu, bunun 5 kilonewtonluk bir kuvvet ve bası kuvveti olduğunu görüyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın ilk olarak A noktasını ayırdık. Geliyoruz arkadaşlar, hemen D noktasına bakıyoruz. D noktasını hala çözebilir miyiz? Evet, çözebiliriz. 21 kilonewton dış kuvvet var. Buradaki AD çubuğundaki kuvveti belirledik. Bilinmeyenler DB ve DE çubuklarındaki kuvvetler. Öncelikle noktamızı çiziyoruz. D noktası. Dış kuvvetleri yerleştiriyoruz. Ne vardı? 21 kilonewton vardı. Bir de şurada bulduğumuz bası kuvveti vardı. Bu da nasıl olacak arkadaşlar? Pini basacak şekilde olacak. 5 kilonewton. Şurada arkadaşlar FDB. Bu kuvveti bilmiyoruz. Onun için çeki aldık. Ve FDE şeklinde bulduk. Bunun eğimini bulacak olursak arkadaşlar şurası neymiş? Şurası 3. Şurası 1.6. Bunların karelerinin karekökünden burası da 3.4 çıkar arkadaşlar. Denge denklemlerini yazıyoruz. Toplam fx eşittir 0. İstediğiniz bir yönü artı alabilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman ne var arkadaşlar? FDE var x doğrultusunda ve FDB'nin yatay bileşeni var. Artı DB çarpı ne diyoruz arkadaşlar? 3 bölü 3.4 eşit olacak 0'a. Toplam Fy'yi yazacak olursak toplam Fy, yukarı yönü ben artı aldım, eşittir 0. Yukarıya doğru ne var? 21 kilonewton var. Eksi 5 kilonewton var. Ve arkadaşlar DB'nin dikey bileşeni var. Artı 1.6 bölü 3.4 F DB eşittir 0 şeklinde. Buradaki denklemleri çözerek arkadaşlar FDB'yi eksi 34 kilonewton bulabiliriz. Bu da neye eşit arkadaşlar? 34 kilonewton bası şeklinde yazarız arkadaşlar. Ve FDE'yi buradan 30 kilonewton çeki şeklinde buluruz. Şimdi E noktasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şu E noktası. Şurayla devam ediyoruz. Öncelikle noktamızı çiziyoruz. Dış kuvvetleri gösteriyoruz. 12 kilonewton. DE kuvveti neydi arkadaşlar? 30 kilonewton çeki şu şekilde gösteriyoruz. 30 kilonewton. Bilmediğimiz çubuklardaki kuvvetleri çeki şeklinde alıyorduk. Eksi çıkarsa bası diye değiştiriyorduk. FEB ve şurası FEF. Gördüğünüz gibi birbirine eşit çıkacaktır. Toplam Fx eşittir 0. Eksi 30 kilonewton artı FEF eşittir 0. Buradan hemen buraya yazıyorum. FEF 30 kilonewton çeki çıkar. Toplam Fy eşittir 0. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eksi 12 kilonewton artı FEB eşittir 0. Buradan da FEB'yi 0 bulabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem birbirinin simetriği. Etki eden kuvvetler aynı. 5 kilonewton, 5 kilonewton. Zaten sistemin ortasında etki ediyor ve mesnet tepkileri 21 kilonewton ve 21 kilonewton. Mesafeler de aynıysa arkadaşlar. Bakın şu çubuktaki kuvvet şuna eşit olacak. Şuradaki şuna eşit olacak. Burada 3 tane koyuyorum. Şu da şuna eşit olacak. Ve şu şuna eşit olacak arkadaşlar. Geliyoruz hemen burada EB'yi de bulduk zaten. Bu EB de 12 kilonewton'a eşit olacaktır.